Yeah.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Faceit Dust 2 maçındayız. 8 level'dayız. Long'dalar.
Long, long push.
Güzel temiz infoyu vermedik adama.
Ya öyle mi ayarladın?
Ha.
O diyor güzel.
Öldüm ya. Şeyden alıyor kulaklıktan. Aha.
Aha. Attı bu arada. Nice.
Anlatamadı.
Hayır ya.
<laughs>
Beynini sikeyim senin ya.
Oğlum ses niye veriyorsun? Kafa vuramadım orada bir de. 3 kişi var. <clears throat> Şimdi bu el Zeus gidelim. Bir de P250 alsak diğer el alabiliyoruz mu? Alamıyoruz.
Ya ben direkt P250 rush mid atacağım ya.
Tamam ben Zeus'ta kill çıkarmaya çalışacağım.
Zeus para vermiyor ki.
Ya adamın silahını çalacağım. Tunnel tunnel.
Tunnel one.
Aldım.
After headshot.
2B 2B. One car one side.
AK almışlar dayı. Mid gidiyor. Mid gidiyor.
Gel buraya, nereye kaçıyorsun?
One mid, last mid.
Emin misin?
Evet, beni vurdu midde.
Nerede oğlum adam?
Short'a gitmiştir dayı. Niye mid'e odaklandınız ki hepiniz birden?
<laughs> Oğlum mid dedin çünkü.
Tamam mid short'a gitmiş.
Girmemiş miydi?
Tamam midde. Aa bak solda vurdu beni arabanın orada. Bomba nerede düştüyse oraya gitti herif.
Bomba düşmedi ki benim bildiğim. Ben şöyle bekleyeyim. Plant beklerim hem de şey yaparım.
Long.
Sağdan.
Hadi piklemez.
Oğlum sesi ileriden verdi lan. Tamam.
Hesaba bak hesaba.
Tipe bak Allah'ım, tipe bak. Tipe bak. Hesaba bak, tipe bak. Smurfler geldi yine.
Şeye bak, hesaba bak.
148 saati var adamın arkadaşlar.
Dayı rakipte bir tane adamın hesabı yok.
148. Aa. Abi hayır. Two lower one mid. İki kişi peekledi.
Tunnel one.
Bomb down.
Bana gelecek mid var iki tane. Ah be.
Aa nasıl ölmedi o? Upper mid low at least 10.
Çok low.
10 canı var bu arada ya.
Adam B'ye gelmiş, takım arkadaşına sövüyor şu an.
Arkadaş oğlum hepsi.
Çok iflik.
Last kanka short gelme ihtimali. Aa orospu çocuğu her el long oynuyor.
Yokmuş. <laughs> Abi MP9'u niye nerflediniz ya? Çok kötü. Aim tutamıyorum.
Aa gidik.
Ah bir daha şey adam yok tekrar karşıda. Şimdi dur bakalım.
Left, suicide.
Vurdum onu.
Ananı sikeyim ya.
Bu ne oğlum?
Aa ala bağladım ha.
Maybe short there is smoke guys. I don't see. Belki zıplarda vururum diye şuraya bak.
Oha! Upper mid right side. Bir tane daha. AWP. Mid close one.
Two mid, one catwalk.
Nice.
Ah lan.
Short. Dead. Lower.
Emin misin?
Lower. Lower.
Ya ne lower'ı? Top mid, top mid, top mid. <laughs> Yesek.
Nerede abi lower? Ses verdi biri lower'da.
Ya lower falan ses vermedi. <laughs>
Vurun lan.
Can you save my AWP?
Nice.
Orange. Mid, mid, mid.
Aldı.
Thanks.
Thanks diyor sanki verecek.
Verecek tabi oğlum, o ne demek amına koyayım. Arkadaşlar yüksek elde de böyle şeyler yapmayın, yoksa ananıza kötü şeyler söylenebilir. Karşılıklı küfürleşmeler başlar.
Long. One went through.
Long girmiş.
Aha.
Reload'dayım. Helal.
Balkon. Sağa yakın öldü balkon.
Abi yok artık. Side long.
Last long.
Aldın onu, aldın onu. Lol, güzel deagle shot. Bana yolla bakayım. Eyvallah. Karşı kaç level'dı bu arada? 8 değiller değil mi?
Bak bak. 8 var. O ne demek?
Var mı? Ya adam çünkü şey 100 maçı var. 100 saati var pardon.
Dur bakarım şimdi.
Ne 100 maçı? Ajan konuşmaları bir sussun artık.
Amına koyduğum ya.
Bir bitsin ya.
Arkana flash at.
Kapatabilelim.
Blue box olabilir mi sence?
Yok. Geçmiş olamaz.
I think one top.
Long.
Too long, too long, too long. At least.
Yardım lazım.
How long I think. Efe.
HS attım. One head. Two long. Ona HS attım. Çok güzel. Of. Araya aldılar beni.
Var mı? İşler kankam hadi. Ne yapacaksın? Zıplayarak mı vuracaksın?
Blue box arkasında yatıyor olabilir. Short'a bakıyor bizimki. Sıkıntı yok. Geldi amına koyayım. İnanamıyorum.
Abi niye peek dedin? Bro, why you peek?
I was scratching myself and then he went out.
Abi ben zannettim Orange arkadan koruyor beni. Ben yakından peekleyecektim.
He, koruyor.
Amına koyayım.
El sikini kaşıyordu.
Olmaz ya. Nice. Vurmuşum ona da. Vurmuşum vurmuşum bombayla.
Hangisiydi? Stephen mı? 17 vurmuşum.
Aynen Stefan. 57 vurdum ben de. Bir bomba attım bir de nasıl vurduysam artık.
57.
Kitlemedi be kanka.
<clears throat> He, baktım baktım gelmedi ya bir de. Dayı ben çok kötü kaldım orada ya.
Evet.
Buna koyayım.
<laughs> İyi vurdun oğlum yine ölmeden bir kişiyi daha götürdün.
Spam açayım. Tabii canım. Birini indirdim, birini kahretledim işte.
Şey geldi öldü. Stefan biraz kanka çok cesaretli oynuyorum be kanka.
Molly de atacağım.
Stefan.
Lower.
Amına kodumun oğlu. Kapı arkasında yatıyor. Long, long, long. Lower var bir.
Mid close.
Long'a bakan yok.
Ah be. O nasıl geçti oğlum, içinden geçti. İkinci atışım.
Nine Stefan, nine.
Tam dibime girmiş. Nice. Bir tık verdik gibi, ne dedin?
Verdik zaten. I'm not good anymore. Zavalavuğu bizi çok zorlayacak ya. Bıçak yedim.
Enti. Yapacak bir şey yok. Zava uğraştırıyor.
Para yok ananın amı. Can I get drop?
Adam yepyeni hesap açmış ya.
Ha, çok geç kaldım longa ya.
Çok kötü zıpladım ben de.
Tunnel. 2 HP. More. There's some more.
Bak. Two tunnel.
Amına koyayım bunun. Ne işi var upper'da?
Ah da.
Abi ne işi var onun upper mid'de?
Ya oğlum iki tane tünel vardı.
Kanka o adam longa girdi amına. Oo.
Ha, ama girdiyse bilmiyorum.
Herif long'dan salak orospu çocuğu. Aman Allah'ım. Vur artık.
Hadi artık. Niye böyle bir şey yaptın?
Ya beynini sik, dön artık oyuna ya.
<laughs> İnanılmaz.
Gel mid rushlayalım bu arada.
Dur dur. Ne alacağıma karar veremedim ama.
Dark.
Bu adam kaçırmıyor ki kanka. Hani for long. Bilmiyorum.
Hadi onu da vur.
Güzel. Solda lan. Nice. Nice.
Nice bro.
Ananı sikeyim.
Muazzam oynadı var ya.
Alsana eli. Kalbi götünden çıkıyor şu an.
<laughs>
Beyni.
Ne oldu lan?
Ya. Ne yaptın amına koyayım ya.
<laughs> Böyle bir bitiş olmamazdı.
Çok da güzel geldin var ya. Şuna NT yaz da götü kalksın.
Çok güzel vurdu. Eco muyuz? He's boosting.
Suicide.
3 tane long var pardon. Ne biri.
Mid mi duydum ya? Şey mi? Bu adam long'da bekliyor değil mi şimdi?
Nice. Nice. Galil'i sikeyim kanka.
Öl kanka.
Sağda avcı var.
Öl kanka artık.
Güzel lan, full eco el aldık amına.
Ya AK var burada.
Beynini sikeyim sarı. O kadar silahın arasında ya.
<laughs> Hiç silah bulamamış.
Mal ya.
Abi tek Deagle mı oynuyor ya?
Neyse. Deagle oynuyor da güzel oynuyor. Deagle bak.
Yo, M4 var mı?
Deagle oynasın amına. Amına koyayım Berk, şu şorta zıplayamıyorum.
Tunnel lower. One more tunnel I think.
Bakıyorum.
We smoke.
Geldi Berk.
Ya aynen. Ne diyorum, hissediyorum.
One more tunnel. Last one tunnel.
Helal.
Timing'ine sıçayım bu arada. Sen tam gittin adam çıktı.
Yok kanka, onu kaçıracağını anladım çünkü ben çıktım ya, bir rahatladın orada sen. <laughs> Bir rahatladın.
Sen bir gittin, ben siktim onu zaten peşine.
Ben bir hissettim orayı. Çünkü o adam şeyde yatıyormuş.
Sen giren sen misin değil mi dayı orada?
Sağda galiba yatıyormuş. Görmemişsin onu.
Yatıyordu arkasında kutunun.
Ha, evet aynen.
Rushlasan sıkacaktı kafana.
One B. This guy man. Lower lower lower. Yatıyorum bro ya. Anca yatıyorsun ya.
Zıpla artık. Amına koyayım bir dakika.
Ben de.
Ananı Tamam geç artık.
<laughs> Tamam şimdi T'de ne yapacağız?
Geç artık. Geç artık. Dayı çok konuştun. Benim karnım acıktı ya. Yürü yürü durma.
Gir lan gir. Mid.
Yakın. Close. Close door close. Yapma ama. Pencere. Anladım. Kapıda. Nice. I'm not good anymore. Karnım acıktı ya.
Abi tamam acıktı anladık ya. Videodayız ya. Bir sus.
Pizza söylesene bana.
Ya kardeşim videodayız videoda. Alo.
Tamam pizza söyle oğlum, ne olacak?
Odaklan alalım.
Videoyu izleyenler yemek yemiyor mu ama?
Ya. <laughs>
At siki ya. Lower infosu geldi dayı.
Abi piklemesin oradan da.
Nice. Çaldım. Hı.
Güzel geliyor.
Alalım şu maçı ya. Baylayacaklar. Ne yap alacağım. Mac'ten bıraktım yere. En az hesabı da bak değil.
Zava ya. Herkes Zava vurdu amına.
Lower lower lower.
Ananın 3 long guys, 3 long. Kanka 3 tane el bombası yedim amına koyayım. Koş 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 koş.
Oğlum nasıl?
Oo. Vurun artık.
Yok böyle bir şey yani. Ve kimse de hit atamamış adama. 46 vurdum. İki kişi gitti benden önce öldü amına koyayım.
Ben 3 tane el bombası yedim. B boşmuş amına koyayım.
Let's try B maybe. I fake flash A long.
Kimse gelmiyor B'ye amına koyayım.
Double.
Girin siz ya. Girebiliyorsanız. Bombayı bırak da. Görüm girme girme girme.
Yakın yakın yakın.
One mid.
One more.
You dinked him. Nice. Aa gitsin abi. Artık silah alabilir miyim ya?
B'deyiz. Come back.
Last long.
Close close da kapıda. Nice bro, nice.
Alsın AWP'yi. Alsın AWP'yi. Aa niye almıyor?
AP var mı ki? Adam öyle geldi galiba.
Ha adam AK ile mi geldi o? Atarım.
Görmedim ama.
Atarım, sen bomba çek.
Tamam. Oğlum sıfır info oynuyoruz şu Faceit maçlarında. Ya 10 level harici info veren yok.
Dayı takım yok. Aa, bombanın smoke'undan görmedim var ya. 2 mid. 2 mid. Left and right. All 3 minutes.
Sen beni oradan vurdun ya. Ben de seni öldüreceğim.
A site 1.
One behind.
Long rushladı.
Abi AP ölmeyeydim ya.
Run.
A clear. Long one long.
One was long. Be careful. Ya ama infoyu da veriyorum halbuki.
Geçmedik. Geçti mi? Yok kanka. Para da yok. Tek adam oynuyor yani şu maçı ya.
Evet. 9 level bu arada o.
Bana da öyle geliyor. 9 level'mış bu arada bu arkadaş.
Oo, onun dışında bir tek Twice 8 level. Stefan 7 level. Shin 6 level.
One mid. Nice shot.
Şey niye AFK kaldı? Long push. Behind door. Left.
TT spawn.
T var Berk.
He's low.
T-base var. T-base var.
Wisdom var.
Öldü Dark. Bekle, bizimki gidiyor. Nice. That nice. He's dead. He's dead. Blue. Beynini sikim, oyunu takip et.
<laughs> Abi adam burada amına koyayım.
O Blue senin kafanı sikeyim ya.
<laughs> AWP alamadım. Burada AP varmış.
Adam aldı. Ver bana M4'ü.
I try to open long. Tamam.
Long var.
Bekliyorum.
Kar olabilir.
Bakıyorum.
Side one side.
İki side, iki side, iki side. Oha! Bir tane daha.
One lower.
One more side, one more.
Helal.
Mm.
Abi tutturamadım sprey.
Oo. Çok.
Short.
Rakip şey bu arada Eko ya.
Kaçırdım spreyi ya. Güzel. Rakip Eko da Deagle'la vuruyorlar işte.
Bilmemiz iyi olmadı. Ne? Ben yiyecek bir şey alıp geliyorum bekle.
<laughs> Tamam. Short. Lower lower. Nice man. Adam middeydi. AP'de vuran Zava birinci arkadaşlar. Şey kaçmış. Short'a.
Lavuk keyif alıyor amına koyayım beni vurarak.
Rush geldi lan. Rush pushing.
Flash geldi lan.
Bak yine aynı adam. Biz bunu vuramayacağız ha.
Short, short, short. Amına koyayım short'unu sikeyim ya. Sarı o bir kere oldu amına koyayım.
Sorry man. Sorry man. I fucked up.
Evet.
At least one eye. Out.
What?
Rampa. Lan Zava ayrıldı.
I smoke. Behind behind behind. Yeah. You got this bro. Hadi oğlum. Easy ya bu adam. Stephen var karşıda. 7-17 gidiyor. Alırsın Stephen'ı.
Nine Stephen, nine.
8 level vs 8 level. Hadi bakalım. Değil mi öyle?
Bu adam 8 level mu?
Bilmiyorum ki.
Ben Stephen 7 level.
City'de. Baba baba. 7 level vs.
Jet mi bu adam?
Aynen Jet.
5 level.
7 level vs 5 level. Hadi bakalım. Aha. Helal be.
5 level yendi amına koyayım.
GG guys. Well played. Nice hocam. 30 kill bıraktık 7-8 level'larda. Evet, 8 level'lar bot diyenler var. Bakmayın.
Heh, aldık.
<laughs> Videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Allah'a emanet.